Adım Erhan Palu, elli bir yaşındayım. Şirketin en büyüklerinden bir tanesi diyebilirim kendim için. Ee, yaklaşık dört yıl e-Bebek'te çalıştıktan sonra, Kazım Bey buraya genel müdür olduktan sonra da burada yaklaşık dört yıldır da e, Evidea İdari İşler ve Ürün Satın Alma Müdürü olarak görev yapıyorum. Ee, evliyim, üç tane çocuğum var. Geçen hafta ilk oğlumu evlendirdim. Artık ben de bir kayınpeder oldum. Ee, bu kadar. Tasarruf uzmanı. Sabah ilk önce geldiğimde şey olarak, kişilik olarak ilk önce maillerime bakarım, işlerimi kontrol altına alırım, ondan sonra da kahvaltı ederim. Çok güzel bir soru. Bundan bir buçuk ay önce bir F Ü K'e katılmıştım. F Ü K'te e, Neslihan'ın Fiyat Ürün Komitesi, e, bizim Neslihan'ın kategorisinde, kategori Neslihan'ın mutfak kategorisinde bir tane vazo görmüştük.
Nedir? Önce ondan bahsedelim.
Vazo derken e, su e, koyduğumuz vazo. E, ne diyoruz ona artık yani çok beğenmiştim. E, ürün şeyleri kabul görmüştü. E, o çok favorimdi benim. Yani halı sektörü, halı olmak isterdim. Halı olmak isterdim. Çok güzel halılarımız vardı. O yüzden halı olmak isterdim.